Herkese merhaba. Bugün benimle birlikte kedidilli tiramisu pasta yapmaya ne dersiniz? Hazırsanız öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı Türk kahvesi, bir paket Doktor Oetker'in tiramisu yap, dört yüz gram kedi dili, iki yüz gram suyu alınmış labne peyniri. Hazırsanız pastamızı yapmaya başlayabiliriz. iki su bardağı sütümüzü bir kasenin içine koyuyoruz. Üzerine tiramisu yapı koyuyoruz. Çırpıyoruz. iki su bardağı soğuk süt ile hazırladığımız tiramisu yapın üzerine iki yüz gram suyunu süzdürmüş olduğumuz labne peynirini ekliyoruz. Ve tekrar çırpıyoruz. Labne peynirimizi de çırptık. Şimdi beş dakika süreyle buzdolabında beklemeye alıyoruz. Bir tabağa bir bardak sütümüzü koyduk. Üzerine iki yemek kaşığı Türk kahvesini ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Tamamen karıştırdıktan sonra kahveli sütümüz hazır. Şayet varsa elinizde kelepçe kalıbımızı bu şekilde yağlı kağıtla kaplıyoruz. Yoksa herhangi bir tepside kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz kahveli sütlü karışımımıza kedi dilimizi yarısını şu şekilde batırıyoruz. Kelepçeli kalıbımıza kahveli tarafları aynı tarafa bakacak şekilde kenarısına koyuyoruz. Bu şekilde kelepçeli kalıbımızın etrafını kedi dili ile sarıyoruz. Şimdi pastamızın tabanına geçeceğiz. Bunun için kedi dilini tamamen kahveli süte batırıyoruz ve pastamızın tabanına koyuyoruz. Kedi dillerini pastamızın tabanına koyarken bazı yerlerinde kedi dilimiz büyük gelebilir. O yerlerini kırabiliriz. Bu şekilde koyabiliriz. Kalan bütün parçaları da değerlendirebiliriz.
Pastamızın tabanını bir sıra kedi diliyle kapladıktan sonra hazırlamış ve beş dakika süreyle dolapta bekletmiş olduğumuz tiramisu yapımızın yarısını birinci sıranın üzerine koyuyoruz. Ve yaydırıyoruz. Tiramisu yap karışımımızı da koyduktan sonra az önce yapmış olduğumuz işleme devam ediyoruz ve bir sırada kedi dili diziyoruz. Bir sıra daha kedi dili koyduktan sonra kalan bütün tiramisu yap karışımını üzerine koyuyoruz. Tamamen üzerini kapatıyoruz. Üzerini tiramisu yap karışımıyla son kez kapattığımız pastamızı bir saat süreyle buzdolabında bekletiyoruz. Arkadaşlar, kedidilli tiramisu pastası hazır. Kahve severler için gerçekten harika bir lezzet olduğunu söyleyebilirim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.